Gel baba gel baba kurban. Sana şöyle güzel sulu gözlü bir kuşbaşı yapayım da iyi. Gel baba. Gel biz demiri demire sürterik. İyi. Gel ağa, ne varsa kuşbaşının içine koyuk dayı biz. Yaşlı. Ağa eldivenle hakmayayım çünkü kendi kendime yapayım.
Biz de yemeyecek mi?
Sen ne yiyeceksin cano? Renginden belli. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kerim, Allah vekil. Gel baba. Cano, ateşe gidek mi? Yeri. Şimdi ben susayım, o konuşsun. Evet aga, bu kebabı suyu hortumdan akmıyor. Evet arkadaşlar, işimizin başında olduğumuz doğrudur. Herkesi kebapçı Yalçın'a bekleyik. Veren kafası tutsun.